İşte bu elimde görmüş olduğun harf bana oyunu kazandıracak Nisan'cığım. Hazır mısın?
Neymiş o?
Benim gizli silahım. Hep sona saklarım. J. Bu oyunun kralıdır bu kralı. İki ucu keskin bir bıçak gibidir. Elinde de patlayabilir, seni yedi cihanın sultanı da yapabilir.
Ay, laflara bak laflara. Sevgili yedi cihanın sultanı.
Ha.
Yalnız bu elde 30 puan veya üzeri almazsan senin sultanlık devrilir.
Bir saniye. Jeton. Harfin 3 katından 30 puan yedi cihanın sultanına geliyor. Yazmamıza gerek bile yok çünkü birinci belli. Evet. Yenilen olarak bari ortalığı sen topla.
Ya ama olmaz ki ya. İnsan doğum gününde yenilir mi? Ya ne kadar ayıp, bir de bana toplatıyorsunuz yani hocam. Yani bir şey söyleyeceğim yani doğum günümde bana hediye vermeniz gerekirken niye beni yeniyorsunuz ki canım siz?
Bak sen. Yani insan gerçekten be, kendi ağzıyla hediye isteyenini ilk defa görüyorum ben.
Ha yok canım, ben sizden hediye falan istemedim ki. Hem ayrıca ben sizden niye hediye isteyeyim ki? Önce siz bana hediye almazsınız ki. Niye alırsınız ki zaten?
Çenen değil elin çalışsın hadi. Hadi topla.